Merhaba. Bugün sizlerle Çanakkale İçinde Aynalı Çarşı adlı türkünün solfejini yapacağız. Ee, önce e, türküye başlamadan önce notalara bir değinelim. Hangi notaları kullanacağımıza. Alt tel boşta Re'yi çalacağız. Mi, Fa diyez üç, Sol, Mi bemol, birinci tel, bakın şöyle. Birinci tel, birinci perde. Mi bemol, Do, La, Sol, Si bemol iki. Bunları kullanacağız. Unuttuğum varsa da zaten türkü içerisinde hatırlatırız. Başlayalım. Re, mi, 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 re. Şimdi önce benle beraber solfejleyin. Re, mi, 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 re. Sonra bağlamaya geçiyoruz. Alt tel re ile başlıyoruz. Re, mi, pardon, re, mi, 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 re. Burada mi re derken mi'ye fa'ya çarpıyorum. Mi çarp re. Bunu hızlı yaparsak daha güzel olur. Mi re. Re mi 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 re. Re mi re do si do. Re mi bemol. Pardon. Re mi re do si do. Şimdi ikisini birleştirelim. Re mi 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 re re mi re do si do. Si do re mi re do si la. Si. Pardon. Si do re mi re do si la. Bakın bemol si ile başlıyorum. Si do re mi re do si la. La sol si do re mi. La'da kalmıştık zaten. La sol si do re mi. Natürel mi. Do si la si la la. Do si la si la la. Dört tane la karar. Üst, pardon. Aşağı, yukarı, yukarı, aşağı. Evet. Şimdi ilk bölüm çalalım. İlk bölüm iki kez çalıyoruz bu arada. Re mi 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 re re mi re do si do si do re mi re do si la La sol si do re mi do si la si la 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 la. Evet. Şimdi ikinci, ikinci kez çalıyorum. Bu kez solfej demeyeceğim. Evet. Şimdi ikinci bölüme geçiyorum. İkinci bölümde dolabım var. Neydi dolaplarımız? Bölümü ilk kez çaldığımda ilk dolabı kullanıyorum. İkinci kez çaldığımda ilk dolabı bırakıyorum. Onun yerine ikinci dolabı kullanıyorum. Şimdi ilk kez çalalım bir ikinci bölümü. Çanakkale içinde diye başlıyor. Burası Şam bölümü. Dikkatle dinleyin, izleyin. La, pardon, sol, la, la, la. Bakın sol orta teli boş kullandım. Sol, la, la, la. Şöyle yapalım. Sol, la, la, la. Sol, fa, sol, mi, mi, re. Şimdi buradaki solde dördüncü parmağımla alt tel. Sol, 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 fa, sol, mi, mi, re. Bakın dört ile sol, mi, pardon fa, sol, iki ile fa, dört ile sol, bir ile mi, bir ile mi, şey mi, sonra boş tel re. Sol, fa, sol, mi, mi, re. Buradaki mi, re'de de aynısını yapalım. Mi, re. So, sol, fa, sol, mi, mi, re. Şimdi birleştirelim bir önceki ölçüyle. Sol, la, la, la. Sol, fa, sol, mi, mi, re. Mi, fa, sol, mi, mi, re, re. Mi, fa, sol, mi, mi, re, re. Buradaki mi, re'de de aynısını yapalım. Mi, fa, fa diyez üç bu arada. Mi, fa, sol, mi, mi, re, re. Çarpma yapalım oraya. Şimdi birinci dolabım. Re, mi, do, si, la, la. Pardon. Bunu diyorum, bölümün başına geçiyorum. İkinci kez çalarken de bu kısmı söylemeyeceğim. Onun yerine başka bir şey söyleyeceğim. Bölümün başına geçelim. Sol, la, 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 sol, fa, sol, mi, mi, re, mi, fa, sol, mi, mi, re, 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 re. Bu kez bunu çalıyorum. Re, mi, do, si, la yerine. Re, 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 re. Bunu çalıyorum. Şimdi ikinci bölümü e, tam oturmuş bir şekilde çalalım, solfejleyelim. Ben dolap falan demeyeceğim. İlk çaldığımda ilk dolabı kullanacağım. İkinci çaldığımda ikinci dolabı kullanacağım.
Diyorum. Üçüncü bölüme geçiyorum. Şimdi üçüncü bölümde de e, ilk bölümle aynı. Ufak bir değişiklik var. Nedir o değişiklik? İlk bölümde ne demiştim ben? Re, mi, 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 re demiştim. Bunda da re, mi, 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 re. Bakın notalar aynı. Re, mi, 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 re. Bunda da, fakat bunda notaların uzunlukları değişik. Re, mi, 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 re. İlk ölçüsü bu. Diğer ölçüler benziyor. Aynısı diğer ölçüler. İlk ölçü. Re, mi, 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 re. Bakın notalar aynı. Bu sizi aldatabilir ama uzunlukları değişik bunda. Re, mi, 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 re. Bakın re, mi, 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 re. Re, mi, re, do, si, do. Si, do, re, mi, re, do, si, la. La, sol, si, do, re, mi, do, si, la, si, la, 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 la. Bakın bunda ayrıntıya girmedim çünkü aynı. Sadece ilk ölçüde ayrıntıya girdim çünkü ilk ölçü değişik. Re, mi, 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 re. Şimdi solfejleyerek bütün bölümleri tekrar edelim sizle beraber. Yavaş bir şekilde solfejleyeceğiz. Re, mi, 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 re, pardon. Mi, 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 re, re, mi, re, do, si, do, si, do, re, mi, mi, re, do, si, la, la, sol, si, do, re, mi, do, si, la, si, la, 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 la. Re, mi, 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 re, re, mi, re, do, si, do, si, do, re, mi, re, do, si, la, la, sol, si, do, re, mi, do, si, la, si, la, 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 la. İkinci bölüm. Sol, la, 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 sol, fa, sol, mi, mi, re, mi, fa, sol, mi, mi, re, re. Birinci dolap. İkinci bölümün başına geçiyorum. Sol, la, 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 sol, fa, sol, mi, mi, re, mi, fa, sol, mi, mi, re, re. İkinci dolap. Re, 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 re. Üçüncü bölüme geçiyorum. Re, mi, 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 re, re, mi, re, do, si, do, si, do, re, mi, re, do, si, la, la, sol, si, do, re, mi, do, si, la, si, la, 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 la. Evet, bu. Bu kadar. Umarım size faydalı olmuşumdur. on sekiz Mart öncesinde rahatlıkla çalabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İstekleriniz olursa yorum kısmına atabilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın, kolay gelsin.